İyi günler değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün sizler için e, Saydoloji Dijital Üniversitesi adına sizler için e, botanik araştırmalar yapıyorum, incelemeler yapıyorum. E, doğayı, kainatı inceliyorum. Yani şu anda ben saha araştırması yapıyorum hepiniz için. Tabii öncelikle kendim için arkadaşlar. Yani ben bu yaşadığım evrende, yaşadığım bu kainatta, bu doğaya sahip çıkmam gerektiğinin bilincindeyim yani. Şimdi e, maalesef e, insanlık e, evrenimizi çok hor kullandı yani. İnsan ordusu kendi evrenine sahip çıkmadı yani. Mesela şu anda iklim ısınması denilen bir sorun var. İşte küresel ısınma var, iklim değişikliği var. Fakat halen insanlarımız e, bunun bilincinde değil yani. Neden bilincinde değil? Çünkü siyasi iktidarlar her zaman e, nerede olursa olsun kendi çıkarlarına ve oy alacakları politikalar yürütüyorlar yani. Ben bu vesileyle bütün insanlarımızı, bütün halkımızı çevreye karşı duyarlı olmaya davet ediyorum. Mümkün mertebe e, çevremizdeki ağaçları koruyalım, yeşili koruyalım ve e, çevrenin e, kirlenmemesi için elimizde ne geliyorsa biz onu yapalım. Şimdi ben iki bin on yedi yılında arkadaşlar ben Antep'e gittim. Ben Antep sokaklarını dolaşırken ben gerçekten çok üzüldüm yani. Gördüm her taraf çöp ve ağaç sayısı o kadar azalmış ki. Yani gerçekten yeşil o kadar azalmış ki ben bir Antepli olarak Antep'in o halini görünce üzüldüm yani. Ve ben burada özellikle Türkiye'de e, politikalar yapan, siyaset yaptığını, yaptığını söyleyen partilere şunu söylüyorum. Yani mesela diyelim Antep'te onlarca parti var. O partiler neden bir gün bir sokak temizliği kampanyası düzenlemiyorlar yani? Mesela gidip de böyle kendi ekipleriyle bir mahalleyi, bir sokağı temizleseler, oradaki çöpleri kaldırsalar, halkımızı çevreye karşı böyle duyarlı bir hale getirseler olmaz mı yani? Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, demek istediğim şudur: çevremize sahip çıkalım, evrenimize sahip çıkalım, kainatımıza sahip çıkalım. Bu güzelim e, dünyamızın e, iklim ısınmasına karşı tekrar eski haline gelmesi için e, gerekli olan baskıyı siyasi iktidarlar üzerine yapalım yani. Mesela diyelim insanlarımız şunu söyle, yapsınlar. Bundan sonra çevreye saygı duyan, ormanlara saygı duyan, yeşile saygı duyan partilere oy verirlerse belki e, diğer e, partiler üzerinde de siyasi bir etki yapmış olabilir. Ben bu vesileyle eğer sizler e, çevre konusunda hangi alanda istiyorsanız ben o konuda araştırmalar yapıp size göndermeyi düşünüyorum. Ben bugünlük hepinize iyi günler diliyorum. Bimînin xêr xweşî, roj baş.